Gaziantep Üniversitesi ve sevilen rektörü Profesör Doktor Arif Özaydın, AK Parti Genel Başkan Vekili Profesör Doktor Numan Kurtulmuş'u konuk etti. üç bin öğrencinin karşıladığı Kurtulmuş, Gaziantep ve üniversitede olmaktan büyük mutluluk duyduğunu ve geleceğin teminatı olan gençlerin de her zaman yanında olduklarını söyledi. Gaziantep Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Arif Özaydın ise AK Parti Genel Başkan Vekili Profesör Doktor Numan Kurtulmuş'u şehirlerinde ve üniversitelerinde ağırlamaktan büyük mutluluk duyduğunu ifade etti. İzliyoruz.
Çocuklarınızı kendi zamanınıza göre değil, onların yaşayacağı çağa göre yetiştirin diyor. Yarınların Türkiye'sinde siz yaşayacaksınız ve size e, gerekli ilkeleri verecek. İşte görüyorsunuz, yarının Türkiye'sini tanışacağız ve size emanet edeceğiz. Sayın Hocam bu işin üstadıdır. Sözü ona bırakacağım. Bir sözüm Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyorum. Ee, buraya geldiğimde ayaküstü konuştuk. İki söz vermiştim. İkisini de şimdi iza, ilan ediyorum buradan. İndirir misiniz arkadaşlar? Yansıtın. Daha fazla bir şey söylemeyeceğim. Ee, herkese teşekkür ediyorum. Sözü hocama bırakıyorum saygılarımla.
Yaşadığımız çağın son derece önemli bir dönem olduğunu, dünyada ekonominin, siyasetin, küresel anlamda güç dengelerinin yeni baştan böyle yeniden karıldığı, yeniden yapılandığı bir döneme şahitlik ediyoruz. Yaşlarınız ilerledikçe Allah'ın izniyle ömrünüzün sonlarında bu dönemde yaşadıklarınızı çok ciddi şekilde hatırlayacaksınız ve birçok şeye şahit olduğunuzu anacaksınız. Biz de kendi hayatımızın içerisinde çok hızlı değişikliklerin olduğu, büyük devinimlerin olduğu dönemleri yaşadık. Bundan sonra da inşallah çok daha güzel bir şekilde yaşayacağız. Türkiye'nin gençlerinin de yarına hazırlıklı olması, güçlü bir şekilde hazırlıklı olması kaçınılmazdır.
Evet sevgili Ülke T V izleyenleri, sporun abisi Profesör Doktor Arif Özaydın'a buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Gaziantep Üniversitesi rektörü kendisi, spor için daha büyük projeler kendisinden bekliyoruz.